Selamun aleyküm.
Aleykümselam ya.
Hüseyin abi nasılsın? İyisin inşallah.
Hamdolsun iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyi. Allah iyilik versin abi. İyiyiz. Çok şükür bir aksilik yok.
Tamam. Güzel bir şey yapıyorsun. Bazen takip ediyoruz.
He. Allah razı olsun Hüseyin abi.
Diyorum şuma bana yabancı gelmiyor diye.
<laughs>
Şunları bir ayırayım kardeş. Kümeslerimiz bu abisi ya. Bak istiyorsan bir şey.
Hüseyin abi tanıt bu kuşlar, soylar nereden geldi? Yardımcı olsan.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Dur şunları da yerlerine atayım. Bunlar yaklaşık benim 10 senedir beslediğim bu kuşlarımız. Bunları içerisinde Ankara, Sivas ve Mardin, Urfa'nın olduğu 4 soydan karışık soylar. Bu şu gördüğün kuşlar, şurasını ben böyle bir 4 bölüm yaptım. Niye bu işi yaptım? 3 takım buraya özlerden atıyorum. Başka kuş aralarına koymuyorum. Bunlar kendi aralarında çalıştığım kuşlar. Burada da kırdığımız kuşlar. Bizim ya tabii ki var.
Sürekli kan çalışması var yani.
Çünkü niye? Ben anlamıyorum. Veyahut da bu işte bilmiyorum. O kadar aklım ermiyor ama insanlar 40 senelik, 20 senelik soylar diyorlar. Ve bu soylarda hiç kan girilmemiş diyorlar ama bizimkiler 10 senelik soy, genelde sakat sukat hep alıyoruz. Acaba hiç 10 senede bir kan girmediğimiz için mi böyle bilmiyorum.
Hmm.
Millet çok ağır geldiğini söylüyor. Kandan dolayı söylüyor. Bir girilmesini söylüyor artık. Ve bu kuşlar çok geç sökülen bir kuşlar. Ekeliklerinde oynayan kuşlar. Biz bunları biraz daha çabuk erken sökebilmek için işte kırmaya çalışıyoruz, denemeye çalışıyoruz. Böyle bir çalışmalarımız var.
Anladım. Yani senin bu kuşlarınızdaki genleri, kanları daha önce sökülmesine mi?
Ya şöyle bir şey denedik. Mesela diyelim 3-4 tane dişiye vurduk. Memnun olup olmadıklarımız oldu. Biz ya dişileri ya erkekleri kırıyoruz. Genelde hep erken söküldüler. Ama benim kendi bu öz dediğimiz kuşlar, beslediğimiz 10 senelik kuşlar, bunlar milyonda bir erken söküleni. Yani yavruluk zamanında oynayıp sonra tekrarında, ama bunların asıl dönemi perdahlarının yapması ve sefere gelip başlamasının zamanı yavrudan sonra. Ve bu kuşlar da yavrudan sonra tekrar uçacak olan.
Evet. Ne kadar geç sökülüyor Hüseyin abi?
Ya şöyle söyleyeyim, kanadını teleğini düzüyorlar, hayvanlar kızıyorlar ama yumurtanın üstünde artık altını yapmaya başlıyorlar. Önce bir gelip taklalı inerler. Ondan sonra da yavruya kustuktan sonra da 1-2-3 kafayı çalıştırırlar. En fazla kaldırırlar. En fazla 13-14 taklayla 8 taklayla arası oynuyor bu kuşlar.
Ne kadar uçuyorlar ortalama?
Ya ortalama şöyle söyleyeyim. Biz hani 2 saat, 2,5 saati devreni görmedik. Genelde 1 saat, 1,5 saat 2 saat ama
Kaç dakika aralıklarla geliyorlar o zaman?
ya şöyle söyleyeyim bizim yani evet ama gezmesi yükselmesi çok güzel bu kuşlardan.
Sık geliyorlardır ha?
Biz bayağı arkadaşlarımız da uçurdu, dostlarımız sağ olsun. Biz de uçurduk. Biz 15-16 taneden fazlasını görmedik bu kuşlarda. O kuş uçan kuş da atıyorum işte 2 saat uçuyor. Ona göre bir ortalama seç yani. O zaten 15-20 dakika bir bulutta gezerler.
Evet.
Ondan sonra seferini yapıp yükselirler, tekrar girerler.
Bir yakından bakabilir miyim Hüseyin abi?
Tabii tabii tabii.
Şu şeyden çok görünmüyor şöyle.
Bu ana kadar hep doğru düzgün yavru alamıyorduk. Bu sene şeytanın kulağına kurşun. Şu şekilde bir 5 tane yavru aldık. Sağlıklı diye görebiliyoruz.
Bunlar özler değil mi şu anki buradakiler?
Bunlar özler evet.
Bunlar bu.
Mesela şu erkek 9 yaşında.
Maşallah.
Ondan sonra şu dişimiz var yine. 3 yaşında. Şurada bir dişimiz daha var özlerden kırmaya çalıştığımız. O da 8 yaşında. Öyle bir devam ediyoruz.
İyi Allah.
Bunlar torunların torunu mesela şu kuşlar. En son yavru geçen senenin erkeği bu kuşlar.
Şunda musluluk da mı var Hüseyin abi şuradaki?
Tabii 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 kuşlarda musulluk var bu kuşlarda.
He.
Dediğim gibi yani kan olayı bunlarda çok var. Bir zamanlar Ankara kuşundan Mustafa Yamadağ'dan almıştık biz.
Evet.
Bir dişi, o da Adil'in Ankara'daki Adil abinin dişiyle kırdığı bir kuş vardı. İşte onlarla kırdık kendi kuşlarımızı. Bu şekilde bunları çıkardık kardeş. Bir de benim ikinci soy mavi arka tepem vardı. 2016'da uçurduğum.
Evet.
Onların da bu sabuniler, maviler de onların yavrunun yavruları. Denemeye çalışıyoruz. Şu kuşlarla kırdık.
Kupaya kaldırdığın kuşun.
Ben kupa olayına evet kupaya kaldırmadım.
Anlamadım ben.
2016'da da kuşu uçurmuştum bir erkek. O erkekten devam ettim. Şimdiki diğer tarafta göstereceğim. Hem eke hem de yavru olarak var.
Çok evet.
Bunlar kırdığımız kuşlar. Mesela şu erkek öz erkeklerden. Onu işte bir Arap'la kırdık. Bu kuşları benim 2016'da uçurduğum mavilerle kırdık. Bütün yavruları o tarafta. Bu şekilde böyle bir çalışıyoruz.
Çok güzel, çok vallahi kümeslerin de çok güzel. Sağlıklı.
Bunu kaç sene evvel, 15-16 sene evvel 4 arkadaş bana bunu o zaman 1000 liraya almışlardı. Buraya kümesi kurdular, kendileri de kurdular. Ondan sonra o sevdiği dişiye verdi.
Kaç sene önce?
Erkeği 15 sene evvel.
15 sene önce 1000 lira çok iyi para abi ya.
Ya öyle özel yapım bir kümes bu.
Evet.
4 metre, 2 metre, 2 metre yüksekliğinde.
15 sene önce 1000 lira çok iyi para.
Salması, malması tabii 4 kişi arkadaş bunu ortak aldılar. Buraya da kurdular. O sevdiği dişiyi verdi, erkeği verdi kimisi de.
Benim evlendiğim tarihlere tekabül ediyor.
İşte
O zaman çeyrek altın 36 liraydı. Oradan hesap bitsinler.
yani doğrudur, bilemiyorum. O zaman hatırlayamıyorum.
1000 lirayı 36'ya bölsünler. Kaç çıkıyorsa onu şimdiki çeyrek altında 800'e çarpsınlar.
Dört arkadaş 250 lira vererekten Lalo diye bir arkadaşımızın kümesiydi.
Evet.
Vedat, Mücahit ve Ömer diye bir arkadaş. Dördü getirip bunları şey yaptılar. Reco da kurdu. <laughs> Lalo'nun kardeşi. O sevdiği dişi erkeğe verdi. Yeter ki bizden kopma, kuşçulardan ayrılma diye. Zorla beni tekrar beslettiler. Nasip öyle şimdi devam ediyoruz.
Evet.
Burada da dediğim gibi en büyük dedeleri 2016'da uçurdum Mustafa Yamadağ'da. Şuradaki ne diyorsunuz siz ona?
Valla değişik değişik ballı diyenler var.
Ballının haricindekiler bunlar bir kardeş. Şu maviyle şey eki olarak onları yavruyu büyüttüler bir ayna kuyruk. Bunlar mavi ve sabunu verirler böyle. Bunlar işte 2016'da uçurdum ikinci soylarım benim. Bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz.
Hüseyin abi derece yaptın mı? Oldu mu kupalarda?
Ya ben kupaya tövbe ettim. Niye tövbe ettim?
He.
Çünkü bütün kupalarda şaibe olduğuna inanıyorum. Çünkü adamın kuşu çok çalışıyor. Kupa kuşu tarzı benim kuşum tarzım ayrı olacak abi. Benim seyirlik olacak. Yani açılacak, gezecek, dakikada bir gelmeyecek. Adamlar kupaya kuş uçuruyorlar. Benim gözümde ben o kuşu beslemem ama adamlar memnunlar abi. Herkesin bir tarzı var yani.
Evet yani puan yaptırmak maksatlı olan kuşlar var diyorum. Bir de seyirlik kuşlar var diyorsun.
Evet yani oturduğun zaman gelip kuş oynadığın zaman eşin dostun maşallah diyecek. Kuş gezecek, açılacak. 15 dakikadan geç gelmeyecek ama atıyorum 3-4 dakikada da bir gelmesini istemem kuşun.
Çıtırdan bir kuş kaldırır mıyız Hüseyin abi?
Kaldırırız bir tane ufak ufak. Bu da mesela yavru kızımız çok kızdıkları için dişi erkekleri hep bir araya attık. Şimdi yavrulasınlar dedik. Ondan sonra yine bakacağız. Bu da ikinci soylardan. Özlerden uçuramıyorum. Yavrudan sonra işte uçuracağım. Antrenmanı vereceğim. Çünkü benim atmaca derdim var şurada. Birçok kuşum benim. Bu da geçen 2 hafta evvel bu kuşa vurdu. Ama alamadı Allah'tan.
He. Yaladı bunu da yaladı diyorsun.
Evet, 3-4 tane eğitim zayiatı olan var içeride. Yani ya kuyruklarını almış ya işte şeyi olmuş, göstereyim.
Ekseri gazi diyorsun yani.
Tabii.
Hepsi
Çünkü bu kuşların özelliği bulut uçması, bu kuşların yüksek uçanlar.
yüksekten uçanı da seviyor.
Hayvan da çok rahat alıyor.
Evet.
Bu da korkudan fazla şimdi yükselmiyor. Ama bakacağız. Bunu bir kaldıralım bismillah.
Dün 16-17 tane yaptı. Yaklaşık 2 saate yakın uçtu.
Maşallah.
Gelmeleri, girmeleri güzel. Ama dediğim gibi biraz değişti. Atmacadan dolayı yükselmiyor.
Ürkek diyorsun.
Evet, yanından serçe geçti. Mesela buna geçen hafta vurdu. Buralara sıktık. Kuyruklarının bakın buralardan aldı hayvanın.
Evet.
Şu kuşun erkeğin sırtından vurdu. İçeride erkek bunun. Bakın. Bunun sırtından vurdu. Boyası kaldı biraz ama şimdi geçiyor.
Evet, elimde yara şurada. Şurada bir şeyler geliyor elime.
Doğrudur. Doğrudur.
Şöyle.
Sıktık, düzelttik. Evet.
Hepsi gazi diyorsun yani.
Tabii tabii genelde şuna vurdu. Ondan sonra alttaki işte o şu kişiye vurdu. Büyük kişi. O yüzden ikili de uçuramıyoruz. Havaya tam olarak veremiyoruz antrenmanı.
Evet. Anladım.
Böyle tek tek vermeye çalışıyoruz.
Kaç dakika sonra kuş sereceğiz altına Hüseyin abi bunu?
Bir 10 dakika geçmesi lazım arkadaş ısınması için.
Tamam.
Ya enteresan insanlar.
Markalı kuş arayanlar geneli bak dikkat edin çocuklardır. Gençler daha delikanlı.
Bak dün 17 tane yaptı. Bugün demek ki herhalde şey olmadı. Ezildi hayvan. O kadar bak girmiyor. Uçma kendine diyor.
Bu kuş dün 17 baş yaptı ha.
17 tane yaptı. Genelde de o şekilde oradan geliyor ama abi yavru kızması yani ben ne kadar da yapsa etse benim için hikaye, çünkü kuş sapıtıyor baksana bak hayvan. Hayvan normalinde ekeliğin de öyle değil mi abi? 1000 tane yapsam olur.
Kanadını desin bir kere.
Abi yavru yumurta görmeden mümkünatı yok. Şu kuşu ben tutmuyorum abi. Ne gezmesinden ne şeyinden dolayı.
Bununki de nefes yaptırıyor.
Bu 1 yaşında var mı Hüseyin abi uçan?
Hemen hemen.
Yavru kısmı değil mi daha?
Bugün de şansın abi işte diyorum ya. Al istersen abi şöyle bir otur. Daha rahat girişlerini çakmışsın oradan buradan görürsün. Gölgeyken buraya getir madem öyle. Şimdi kuş buradan da girmeye çalışıyor.
Evet.
Ufak ufak yolunu şeyini yapmaya çalışıyor. Daha yeni yeni diyorum ya. Bunlar biraz daha geç.
Ben diyorum kanadına.
Ve herhalde cesaretini topluyor. Ağır ağır yine açılmaya başlıyor. İlk gün herhalde ikinci gün hiç uçmadı 2 gün falan. Korkudan atmaca dokandığı zaman şimdi hayvan ufak ufak gezmeye başlıyorsa herhalde yükselir diye de düşünüyorum. Bak gelecek.
Abi dün böyle böyle gelip gelip gidiyordu. Bugün de bak böyle yapıyor. Taklayı da azalttı ya.
Yürüdüğü zaman da güzel yürüyor.
Ben ne yapacağım bulamadım ben seni.
Senin yapacağın hareket yapma ya. Ağlama şimdi burada.
Yavrum. Yok oraya.
Ağlama şimdi burada yani.
Bu bayağı yormuş kendini Hüseyin abi.
Ağlama şimdi ya.
Dün 17 tane
Ağrıtmış mı?
İstediğin karakteri alacağım hadi.
yapınca bugün de demek ki bu şekilde yaptı.
Evet.
Bir de hiç düşmeyeceği bir yere düştü.
Ya da yok lan dur. Bekle. Tamam ben
Abim çok teşekkür ederim. Kapılarını açtın.
Rica ederim kardeşim, ne demek.
Çat kapı geldi, kırmadın.
Her zaman başımın üstünde yerim var.
Olay savaş.
Şeyim var.
Devrin daim olsun.
Sağ olasın.
Var ya.
Sağ olasın.
Karakteri tahmin ettim.
Eyvallah.